Hepinize merhabalar, ben Ahmet. Ay, yutkunamadım. <laughs> Yeni serimiz olan Slime Rancher'a hepiniz hoş geldiniz. Evet. Bu oyun bana çok önerildi. Oynayın, oyna diye. Hatta ben bunu önce, bunu önce oynamıştım. Şimdi tekrar oynuyor gibi oynayacağım. Evet, hem de şey olmuş olur. Adventure, Colossal, Rush. Ee, dur bunlar neydi lan? Neyse dur, ilk baş isim belirleyelim. İsmimiz ne olsun? Ne olsun? Çepni oyuncu olmasın. <clears throat> Hadi şey olsun ya. Slimer da olmazdır. Ee, Slime'ı andıran bir isim olsun. Mesela e, Slamanger ya. Şu an tamamen sallıyorum yani. Bunun ne anlama geldiğini bile bilmiyorum. Neyse. O <clears throat> ikonumuz ne olsun? Hadi şu olsun ikonumuzda. Bunu hiç sevmem ama bu olsun. Bakalım ne diyor? Live with live the life of Slime Rancher. Bayağı büyük bir alan olacak diyor. Normal oyun işte, adventure. Casual, the relax take on adventure mode without uh, tar, hiç tar olmuyormuş slime'larda diye anladığım kadarıyla. Ama olsun, tarımız olsun. Race of Against Clock e, ha. Hızlı oynamak gerekiyor Rush. Gerek yok ya, biz ağır ağır yavaş yavaş böyle keyfini çıkar çıkar oynayalım. Aynen. Zaten oyunu tar şekillendiriyor ya. Böyle tar olunca uyuz oluyorum. Oh. <clears throat> bir milyon ışık yılı uzakta dünyadan bir planet var. Çok çok uzaklarda. Neyse işte. Ya bunu gösterecek misin bana ya? Lütfen yapma. Slime nerede? <clears throat> Evet böyle. Tamam kardeşim, biz böyle slime çekeceğiz şimdi. Şuraya da... Ya yemedim. Yürü git. Buraya ilk baş slime'lar biriktirdim. Şu kenarda dolaşanlar sadece. Etrafta slime dolaşmasını sevmiyorum. Ne? Vak ne lan? Ha, vakum.
Ya bunu tek tek yapmak gerek yok aslında da. Yine de yapıyorum. Ha şimdi fırlat diyor. Allah'ım yarabbim ya. Gel lan gel. Ya sırf şu yanındaki ekran gitsin de yapıyorum ha. Bunlar yoksa ne yapacağım şu an az çok tahmin edebiliyorum. Ha bitti mi? Güzel. Tamamdır. Hay, ağzına tüküreyim. Ah ye ye ye. Sen de ye. Evet. Ver bakalım şunları. Markete sat. Tamam. Şuradan kaçtı şu. <clears throat> Evet. Ne diyorsun şimdi? Eee markete attım ama ya. Sen yapacağın iş... Ha, tamam kabul etti zaten. That's about Converse Basic. Ha, bitti galiba. That about Converse Basic. Remember. The best way come to Pro Rancher. Ne diyorsan ya. Tamam gitti. Şimdi yaklaşık iki tane daha yapsak yeter. Altı tane içeride yeter. İlk yer için. Evet. Henüz bu görev de açılmamış. Görevler de açılsın. <clears throat> Öyle şey yap. Allah. Ulan şu. <laughs> Neyse. Ee, heh. Şimdilik yok, bunları almayacağım şimdilik ya. Şöyle bir gidelim. Biraz ilerleyeceğiz. Bunlar hem etçil hem otçul. Yani tavuk da yiyorlar, şey de yapıyorlar. Neyse işte. Ee, ben şimdi ne yapacağım? Bunlar yok ya, bunda birleştirmeyeceğim. Daha zararsız bir şey birleştireceğim. Kedi olanlar vardı. Kediler. Kedileri verin bana. Kedi ver. Ver kedi. Ver kedi. Heh. Ama şunu da alacağım yanıma. Dur. Şimdi sen al. Şunu da toplayayım ya. Gel. Gel. Hatta bir tane, birkaç tane havuç alayım. Gidelim. <clears throat> Aslında bu kadar gerek yok da. Beleş mal diye alıyorum. Yani beleş.
Şimdi biz bununla bunu birleştireceğiz. Ee, şimdi bu tavuk yiyecek. Bakın e, tavuğu atalım şuna. Heh. Şimdi bundan çıkan şeyle bizimkiler birleşecek. Ve pembe şey olacak. Aynen. Oha. Lan ne yaptı kediye? Kedi. Hayvan herif öyle büyülür mü? Dur. E, bakalım. AirNet dört yüz yirmi beş mi? dört yüz yirmi beşin var mı? iki yüz yetmiş yedi. Vallahi yok. Yapacak bir şey yok o zaman. Şöyle bir küçük bir telefonu göz attıktan sonra geç. Tamamdır. Önemli mesaj değilmiş. Ay buna bir de zıplıyor değil mi lan? Anam. Kesin buraya şey koymam lazım. Ee, büyütmem lazım. Kaça büyütüyor? Height var. üç yüz elli. Aa. Dur şunları biz besleyelim şöyle. Sen de bir şey ol. <clears throat> Şimdi bunlar besleyip şey yapmak gerekiyor. Böyle şimdi içeriye yay. At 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 at. Hah. Line bir salın. Bir dakika. Bir dakika. Teşekkür ediyorum. Sen bir git. Bir çekil. Bir dakika. Ulan. Tamam tamam büyüyünce alamıyoruz biliyorum. Teşekkür ediyorum. Largo Slimes mi? Bir dakika. Yeni slime mı? Ben yeni slime uyarısı aldım da Allah Allah. Öyle bir slime elime geçmedi. Henüz. Hem de henüz o uçan slime'ları alamam. Ee, yukarıya airnet koyacak şeyim yok. Ve onunla geçtim, artık buranın sınırı doldu şu an. Şu an bunların, şu an bunlar kedi kabilesi. Kedi, pembe kedi kabilesi. Heh. <laughs> Buna daha büyük bir kabile yapamam. Şöyle geçelim. Abi siz daha yemiyorsunuz galiba. Hatta dur şunlar şöyle kalsınlar da. Canlar sıkınca yemek yiyorlar onlar kuşu kuş. Bu neydi? Ha, açıklama, tamam. Buraya da gerek yok. Ee, buranın boyu büyütmek çok önemli aslında ya. üç yüz elli. on lira daha lazım. Bu da dokuz lira satılıyor değil mi? dokuzdu şurada. Evet, artık bir liraya ihtiyacım var.
İlk baş şuradakileri mi aslında alsam bir bakayım. Water tank. Ee, bunlar da üç yüz elli. <laughs> Fakirlik diz boyu. Line. Ağzına tükürdüm. Line. Abi kesin orayı ilk orayı büyütmem lazım. Tamam. Kararımı verdim. İlk orayı büyüteceğim. İlk oranın boyunu büyüteceğim. Çabuk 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 çabuk. Evet. Şimdi çıkamadılar, iyi. Bir de AirNet şuraya koyduğumu tam dört yüz elli ama. Tamamdır. Ee, şimdi ne yapalım? Şimdi gidelim biraz ilerleyelim. Yeni kabile kuralım. Ah. Havuç. Havuç lazım. Lan. O tip ne? Bir dakika, o tip ne? Acıktı. He. <laughs> Evet. Acıkınca da böyle tipler gösterebiliyorlardı, hatırlıyorum. Sen bana şunları bir ver. Hadi kardeşim görüşürüz. Sen de git.